Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süredir üzerinde, uzun süredir üzerinde bir çalışma yaptığım e, kilit sistemi vardı. Daha önce de bahsetmiştim. Tipo'nun arka bagaj kilidi ile ilgili. E, biliyorsunuz e, orijinal kilitleri bozulduğu zaman sıkıntı yapıyor. Şu orijinal kilidi arkadaşlar. Bu bir de pahalı, bulunmuyor. Bulunsa da çok pahalıya satıyorlar. Bunun yerine Tofaş motoru nasıl ayarlanır diye bir çalışma yapıyordum. Şimdi onunla ilgili size bir e, birinci evresini bitirmiş bulundum. Yani bu biraz da arabada test edilmesi gerekiyor. Arabaya takacağız. Test edeceğiz. E, nasıl yaptığımı siz, onun hakkında size bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz herhangi bir Tofaş motoru arkadaşlar. Tofaş motoru. Ee, şimdi ben bunun ucuna bir aparat yaptım. Tempralarda normalde bunu direkt bağladığın zaman sıkıntı olmuyor ama tipolarda şu bagaj kısmı, şu basma yeri arkadaşlar, bu direkt bağlanmıyor ama bastığın zaman kilidi kapağı açmak için bu burada hareket eden bir kısım var. Bakın iyice yakından göstereyim ben size. Bakın. Bu direkt bağlandığı zaman kasıyor. Buradan direkt bağlarsanız bu ne yapar? Kasar. Buradan arka atar. Yani uzun süre dayanıklı olmaz. E, kopar. Ya oradan kırar ya buradan kırar. İki yerden de kırabilir. Bak gördün mü? Şu. Bu şekilde kilidi açıyor. Şu an mesela e, kapı kilitli konumda. Şimdi ben motoru taktım. Ucuna ben kendim bir aparat ayarladım. Bu şekilde, tamam mı? Kilitten bağımsız çalışıyor gördüğünüz gibi. Oradan yuvasından sabit bir şekilde dönüp gidiyor. Şu kilit. Şimdi onu test edeceğim arkadaşlar. Sizin de görmenizi istiyorum. Şimdi bakın hep birlikte. Ee, evet. Şimdi artı on iki voltajımızı vereceğiz şimdi. Evet. Şöyle tutayım. Bakın arkadaşlar. Şimdi veriyorum. Kilitledi. Biraz yüksek verdik akım. Ondan dolayı titretti. Şu an kilitledi. Şey yaptı. Açtı. Bak görüyor musun? Demiri tutuyor. Açtı şu anda. Hareket ettiriyor. Şuradaki işlemler benim şurada kilit oldu normalde. Kilitleri bulamadığım için şu an kilitsiz gösteriyorum size. Şu an şu an açık konumda bak. Şimdi tekrar kilitleyeceğim. Saniye yanlış olmasın. Bazen kabloları karıştırabiliyorsun. Şu an kilitliymiş. Ters vereceğiz aküyü, biz kabloyu. Şimdi veriyoruz. Tutalım. Şu an açtı. Görüyor musun? Şu an kilitledi. Şu an boş. Şuraya baskı uygulamıyor. Bak görüyor musun? Bura boşta. Baskı uygulayamıyor. Yani kapı kilitli konumda. Burada da rahat çalışıyor. Burada da bir sıkıntı yok. Tekrar şimdi kapıyı açık konuma alalım. Şu an açtı. Şu an kapı açılır konuma geldi. Görüyor musun? Burada bağımsız bir şekilde çalışıyor. Kilidi hiç kasma basma yok.
Bunu şöyle bir kendim aparat yaptım. Eğer şey olmazsa bunun üç D tasarımını yaptırabilirsem üç D tasarımını yapacağım. Ankara dışından isteyen olursa, olursa da onu bu şekilde hazır vaziyette hazırlayacağım. Arkadaşlar kendisi montajı yapabilir kısma getireceğim. Ee, şu an bir birinci evresini tamamladık bakalım. Şu an bir sıkıntı yok. Yani şu anda testi kaldı. Araç üzerinde testi kaldı arkadaşlar. Onu da yaptım mı? Bundan sonra artık orijinal kilit arama derdine son olacak.